Sosyal medyada köpek balığı etiketiyle paylaşılan görüntüler tatilcilerin paniğe kapılmasına sebep oluyor. Uzmanlarsa köpek balığı başlığı altında paylaşılan bu görüntülerdeki türlerin gagalı kılıç ya da Akdeniz mızrak balığı olduğunu belirtiyor. Üstelik yine uzmanlara göre Türkiye'yi çevreleyen denizlerde köpek balığı sayısı avcılık baskısı nedeniyle azalıyor.
Vallahi köpekbalığı bu.
Bakayım ne yapacak?
Resmen köpekbalığı.
Türkiye denizlerinde 30'un üstünde köpekbalığı türü yaşıyor. Ancak bu türlerin pek çoğu saldırgan türler arasında yer almıyor.
Bizde tehdit olabilecek yegane bir tür kalıyor. O da beyaz köpek balığı. Yaklaşık 20 seneyi aşkın bir süredir beyaz köpek balığının erişkin boyları, yani ergin boy sularımızda ne canlı olarak gözlendi ne de balıkçılar tarafından yakalandı.
Sosyal medyadan paylaşılan bu görüntüler paniğe sebep olabiliyor. Ancak bilim insanları görüntülerdeki balıkların çoğunun başka türlere ait olduğunu belirtiyor.
Bu türlerin büyük bir kısmının aslında serbest yüzen, su üstünde sadece yüzgecini gördüğümüz türlerin aslında gagalı kılıç ya da işte Akdeniz mızrak balığı dediğimiz türe ait olduğunu ya da orkinoz da olabilir benzer şekilde su üstüne çıktığı zaman köpek balığıyla karıştırılabiliyor.
Haydi bakalım. Evet, gidiyor. <laughs> Oo maşallah.
Köpek balıkları nesli tehlike altındaki nadir türler arasında bulunuyor. Popülasyonu azalsa da denizlerimizde var olan İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Deniz Canlıları Koleksiyon Merkezi'nde işte bu alanda sergileniyor.
Sanılanın aksine Türkiye'yi çevreleyen denizlerde köpek balığı varlığı hızla azalıyor.
Yapılan avcılık şekli ve kullanılan av araçlarından dolayı genelde istemsiz olarak yakalanıyor. Bizim yapacağımız iş bu türlerin daha az zarar görebilecek şekilde denizlerimizde yaşamlarını sürdürebilmesi, bu çalışmaların desteklenmesi şart.
Arı kovanlarına